Merhaba millet, bugün sizlerle C S G O Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Mirage haritasındayız ve bere buldum kendime, artık bununla takılacağım bakalım. Şu an tam takamadım herhalde. Bere takmaya da alışkın değilim gerçi. Ve sohbet edeceğiz birkaç konudan. Tam videoya giriyordum, birisi kapıyı, kapı ziline abandı, açtım dedi. Bu daire satılacakmış falan filan. Ee, gezebilir miyiz falan filan dedim, ben de şu an müsait değilim. Yani bizim ev sahibi de çok sorun çıkartıyor. Şu evden çıkayım, başka bir şey istemiyorum zaten. Yani zaten evin eşyaları falan berbat. Hem sen geliyorsun bu evi şey yapıyorsun. Hani onu da smoke'tan vur. Hem evin eşyaları falan berbattı. Ben burayı kendim eşya aldım. Sıfırdan yani. Ee, eşyalı da kiralamıştık. Yani ev inanılmaz kötüydü. Bak şimdi bak. Volek oldu kesin. Leştim. Yo, arkadaş görmüş olabilir gerçi. Ama orayı nasıl net info verdi? Aha, orayı da vuracak. Trigger da var. A, Trigger böyle kaçabiliyor ara sıra. Bence Trigger ve Volek var gibi duruyor. Neyse, eşyaları falan kötüydü evin. İşte zaten kirası, işte mesela kira X olsun. Diyor ki işte X çok az, ben seneye bunu X artı iki yüz yapacağım falan filan. Yani iki yüz lira arttıracağım da falan. Hani ha işte öyle yersin kafana. Öyle yersin kafana. İşte arttıracağım da falan da filan da, yani bizi sürekli baskı baskı kuruyor. Ve hani çok çok daha güzel evler var. Yani tek isteğim şu şey bitsin, evi falan komple değişeceğiz yani. Yeni ev belki alırız inşallah. Kendi arkadaşlarım burada ne oldu? Yeni ev falan alırız belki, umarım. Yani canım sıkı-, sıkılıyor çok yani. Hani ne bileyim, birisi geliyor ev gezmek istiyor. Biri geliyor ev, evi ge-, başkası geliyor yine o da ev gezmek istiyor falan filan. Saçma biraz ya. Neyse, onun dışında gençler, e, bıçak çekilişine katılmayı unutmayın. Bayonet bir tane. Güzel bir bıçak. Ay evet, izliyoruz. Bir de şunu fark ediyorum. Ee, benim videolarım diğer YouTuber'lara göre biraz daha dislike alıyor. Ben bunu <clears throat> neye bağlıyorum bilmiyorum. Aslında bağladığım şey biraz da gruptaki olayla alakalı olabilir. Grupta çünkü biz çok sert kurallarımız var. Hani birisi cidden saçma bir şey yaptığı zaman hani banlıyoruz ki grubun ortamını çok iyi tutmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum diğer gruplarda nasıl hani işliyor da <laughs> adam zaten şu umurunda değil. Diğer gruplarda nasıl işliyor bilmiyorum da bizim grupta falan bayağı sert. Hani sırf tek amacımız ortamı güzelleştirmek. Bak karşıdaki adamda da volek olabilir yani. O da böyle geri çekiliyor. O geçenki el de geri çekilmişti. Tam zamanında hem de. Karşıdaki adamın adı neydi? Anchor. Anchor'u da izleyelim, dikkat edelim. Belki onun adı vardır. Ee, işte dediğim gibi Hani belki o yüzden olabilir. Hani banladığımız kişi sinirlenip geliyor dislike atıyor olabilir. Ya çok sanmıyorum. Hani ben bir kısmı böyledir ama hepsi oha. Ama hepsi olamaz. <coughs> O yüzden sizden istediğim, eğer videoları gerçekten beğeniyorsanız like atmanız çok önemli benim için. Bak ne güzel videoya giriş yapacaktım. Geldiler yine kapıyı çaldı. Abandılar zile. Yani bir kere çal değil mi kapıyı ya insan gibi. Niye abanıyorsun ki zile? Yine aklım ona takıldı ya. Çok böyle sinirleniyorum hemen böyle şeylere çok. <coughs> Ama Dust iki değil en azından Overwatch yaptığımız harita. O da güzel bir şey. Bakalım oradan vurmayı deneyecek mi artık? Ekran bir saniyelik kaydı. Ve bu arada bende F P S inanılmaz düştü. Benim F P S'imi biliyorsunuz. üç yüz elli F P S falan alıyordum. Dust ikide falan. Şimdi giriyorum abi yüz elli iki yüz ve hiçbir şey yapmadım yani. Niye böyle oluyor? Hiçbir fikrim yok. Oyunu baştan mı silip şey yapsam bilmiyorum. Anchor ak- akıyor şu an. Anchor'u izleyelim bakalım ne yapacak. Şüphelimiz zaten Volek'in. Aha, aha, aha geliyor. Anchor da eğildi var ya. Yemin ederim Anchor'da da hile var ya. Hani eğilirsin de merdivenin merdivenden çıkıp eğilirsin genelde. Çünkü oraya aşağı doğru koşarsın. Sonra her yeri gördükten sonra eğilirsin. Ama adam tam çıkacağını bildiği an eğildi. Var ya bence de, bence onda da hile olabilir. Şöyle oyunlar reportlanıyor mu lan? <laughs> O kadar da değil de. Overwatch'tan adama report atmaya çalışıyoruz. Öyle işte gençler. Onun dışında havalar biraz güzelleşiyor sonunda. Ee, yani daha çok vlog, farklı içerik gelecek. Aklımda bir içerik var. Artık onu yapmak istiyorum. Harbiden yapmak istiyorum yani. İnşallah yapacağım. Adamlar Eco'ya düştü. yedi bir gerideler bu arada. Ben onu fark etmedim. Takım harbi baya kötü galiba. Bunny hile de var. Çok güzel. Hani movement'ı bu kadar kötü olan birisinin dört tane bunny arka arkaya tutulması cidden inanılmaz şans. Ve bu şans hani hile kullanan birine geliyorsa büyük ihtimalle hiledir. Ama izleyelim, hani tek bir şeyden bir şey diyemeyiz. Tek bir bunny'den bunny hack diyemeyiz. Adamım be. Gerçi trigger olmayabilir çünkü şöyle bir şey. Volek zaten triggerlaştırıyor biraz insanların vuruşunu. Ama bu adam çok hızlı vurdu ya. O adamın çıkacağı belli değildi çünkü yakındı sadece. <coughs> Evet izleyelim.
<coughs> Hileci versus hileci. Videomuzun ismi çıktı. Anchor da fena yani, akıyor. He mesela şimdi ben karşıdakinin hile olduğunu düşünüyorum. Videoda ne diyorum ki? Hileci versus hileci yazayım diyorum. <laughs> Şimdi belki bunu clickbait ol, e, ol, clickbait olacağını düşünen arkadaşlar vardı. Mesela bu da bir dislike sebebi. Çünkü benim başlıklarım biraz daha clickbaitimsi. Yani clickbait değil, clickbaitimsi, o da şu demek. Hani bir şey yazıyorum böyle tam yazdığım şey değil ama alakası var yani. Hani içerikle bayağı alakası var. O yüzden clickbait olmuyor. Clickbait direkt böyle hani alakasız bir şeyi. Yani sırf izlenme için bir abartacak derecede başlık eklemek. Bak şimdi vuracak, dayanamayacak. Ben olsam dayanamazdım. Rastgele sıkıyor gibi yapacak, vuracak. İşte ben olsam ban yerdim. O arkadaş o yüzden, bu yüzden daha ban yememiş. Bak şimdi pa- Palace'a dönecek diye tahmin ediyorum. Hemen Palace'a çevir. Çevirme. Zaten görüyorsun. F P S'im niye böyle oldu ya? Sizde de düştü mü? Onu merak ediyorum. Ben de düştü abi, çok gereksiz bir şekilde. Saçma bir şekilde. Aha, alt tünele bak bak bak. Baka baka gidiyor, yemin ederim. Şey yerde. Bu nasıl bir eminlik ya Rabbi. Beni mutlaka ara. Evet, şimdi Palace'a sonunda çevirdi. İstediğim şeyi yaptı. Ve yeni bıçak aldım. Lütfen profilime bakmayın. Onunla alakalı bir tane video gelecek. <coughs> Bayağı pahalı bir şey aldım. Aldım derken takas yaptım. Onunla ilgili böyle komik montajlı video getirmeyi düşünüyorum. Onu da egoist diyenler olacak ama. Sonuçta C S G O kanalıyız ve içerik bulmak zorlaşıyor. Helal be koçum ya, taşıyor. Şimdi bence bu adam da nişan desteği değil de trigger nişanını iyileştirmeye yarayan. O zaman trigger vardır ya. Bu adam çünkü hani mesela bir, bir şurayı kesiyorsunuz değil mi? Adam yürüyor, yürüyor, yürüyor. Yürüdüğünü görüyorsun, tak burada vurursun ama hani adam buradayken tak böyle çıkacağı, hani ne zaman çıkacağını bilemezsin görsen bile. O yüzden o kadar hızlı vuramazsın bence. Ben buna trigger var diyorum. Nişan desteği. Aynen doğru dedim. <clears throat> Ya Bunny'e de bir şey diyemeyiz. Bir kere yaptı. Ee, diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bıçak çekilişine katılmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz abone olabilirsiniz ve videoyu beğenmeyi <laughs> asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.